Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonda iki parça halinde sıfır nokta kırk gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan bir şüpheli tutuklandı.
Edinilen bilgiye göre Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekiplerince uyuşturucu madde ticareti ve üretiminin önlenmesine yönelik yapılan çalışmalarda ilçede Faik Ö isimli kişinin uyuşturucu ticareti yaptığı belirlendi.
Kapat. Usta yukarı çık. Fotoğraf çık. Bizimkiler yukarıda.
Bunun üzerine teknik ve fiziki takip başlatan polis, Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatı ile şüphelinin evine baskın yaptı. Evde yapılan aramada iki parça halinde sıfır virgül kırk gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli, emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyece tutuklandı.
Kapat. Usta yukarı çık. Fotoğraf çık. Bizimkiler yukarıda.